Burada eksik olan ne?
Ne?
Ara, dinlenme. Anladın mı? Hani mesela bu 9'dan ne bileyim 12'ye kadar oynayacaksan hani bir saatte bir, 1,5 saatte bir böyle bir arana vermen lazım.
Team deathmatch.
Biz arayı vermiyoruz.
Eliminate all Axis forces.
Bayıyor bizi.
Tamam, siz burada benim talimatlarıma uyun, gerisi sorun değil. Buse buradasın, tamam.
Bring the war to them and bring it hard.
Hadi bakayım. Ha, parazit veriyorsun onun şeyin haritasına. Ama senin de yakınında olduğunu anlayabilir. <laughs> Ya daha var ya. Hani öldüm ama o Volkan sen değilsin ha, helal.
O kimdi lan? Bizden biriymiş. Ya. Şaşırttım ben. Neredesiniz lan?
Burası tamam, öbür tarafa. Helal çık. Oraları iyi koru, oradan dolanmış olabilirler ha Buse.
Volkan arkandayım, geliyorum.
Lan bu SMG neymiş arkadaş?
Allah Allah.
Bu hangi?
Buse ile karşılaştı.
Ha? Güzel.
Recon aircraft ready.
Haritayı açıyorum, rahat olun.
Oha!
Recon searching for target.
Çok iyisin Buse.
Kubi.
Yapma be. Nazar değdirdim.
By the boulder!
Ay senin nişanına sıçayım Atalay.
Köprünün üstündeler, köprünün üstünde. Hepsi orada.
Recon flight concluded.
Şu gitti Buse de. Şu var bir de, o da gitti. Aa çok. Neyse. Ben de bomba atayım. Öldü Buse.
LMG alanında
Şerefsiz molotof attı.
Güzel bende.
Volkan indir onu. Adamsın. Hadi be. Volkan yine oradan geliyor bir tane daha onu.
Bakıyorum.
Süpersin çıktık. Şuradaydı.
Recon'ı açtım ve öldüm.
Enemy recon aircraft observed. Recon aloft. We have eyes in the sky.
Ah güzel.
Atalay dikkat et Atalay.
Çat. Hop sağda. Volkan yine indim aynı yerde.
Arkamızdan doğdular bu arada, haberiniz olsun.
Arkadan dolanıyor bizim doğduğumuz yere pezevenk.
Hı, gördünüz mü?
Ha, indirdim. Ama bir tane daha var. Haritamı parazitledi. Şu odada.
LMG'nin odasından çıktı biri, indirdim onu.
Aa, bizim... Nereden doğdum ya?
Hepimizi
Oo.
Nerede doldurdu lan?
İşte orada adam vardı diye bizim doğduğumuz yerde. Karıştı ortalık.
Welcome.
Ha, şu içerideki tamam, okeydir.
LMG alanında bir adam var.
Hop. O başka, o yeni geldi.
onu indirdim.
Şu LMG odasına. Nereye gitti lan o? Aa, şuraya gitmiş.
Oradan vuruyordu ya.
Hadi Fury hadi. 42 43 öndeyiz, güzel ama hadi.
Tabii kaçıyor üstünden.
Pislik gördü ya. Tüh.
Öldürdüm Tugon'u.
Protect the drop zone. Recon aloft. We have eyes in the sky.
Evet, orada biri var.
Gör, ah siktir. Kendime zarar verdim ya. Ali öldü mü o?
Yok.
Ölmüş, tamam.
Ali abi.
Zaten sağlığım azdı piç. Çok iyi gidiyordum, performans düştü ya.
Uğur sol taraftan merdivenden geliyor. Uğur tam karşıda karşıda.
Uf. Köprünün üstünden geçti zaten.
İki kişi var köprüde, üst geçitte.
Birini aldım.
Alttan da biri geliyor.
Saçını. Tamam tamam, devam et. Aşağıda hallettim.
Orası karıştı biraz.
Çok iyisin Ati.
Üf, Ali. Onu indirdin zannediyordum ama her neyse.
Of, neyse. Double'ı aldım en azından.
Ya gel kendi pompamı buldum ya. Kafama tüküreyim ben ya.
Şunu bir çağırayım lan. Haritayı açtım.
Protect the drop zone. Recon airborne.
Duvardan kaçtı. Bu tarafa doğru gidiyor.
Counter recon aircraft ready for flight.
Aldınız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Counterintelligence airborne.
Adamların haritayı da kapattım.
Karşıdan geliyor yine birileri.
Çok iyisin Buse be.
Recon flight concluded.
Bir kurşun yedim şu arkadan. Aha. Tamam. O, öldür onu.
Öldü.
İndi mi oradaki?
İyi.
Havaya uçtu ölürken.
Ulan Ali. Gerçekten şarjör bitti diyorsun ha.
Doğduğumuz yerin.
16'ya 5 mi? Yuh, o kadar az mı?
Yine çok iyisin Fury. Fury çok iyisin Fury. Beni izleyin. Tekrar beni izleyin. Aha, Kubilay'ı izliyoruz. Hadi bakalım.
Bak bak susturucuya bak bak bu susturucu.
Oha.
Bak bu susturucu.
Benim silahımın aynısını kullanmış, gördün mü?
Bak bu beni öldürdü.
Bak tekli kurşun. Tüh, lanet olsun dedi.
<laughs> Çok güzel vurmuş lan. <laughs>
Öyle susturuculu var ya. Ne kadar çok adam öldürdüm.
Sen benim adam öldürmesen ama ben de susturucuyla oynadım.
Ha, aferin. Ha, o yüzden doğru, sen susturuculu SMG demiştin. Şeref. Şopar hadi. Benden çaldın silahı.
Koştuk, kovaladık. Anladın? Baş parmaklar ağrıdı. Neyse.
Böyle haritada.